Mübadiller telaşla defterde isimleri ararken zaman kaybetmemek için defterin bir fotokopisi isteniyor. Daha geniş bir zamanda Türkiye'ye döndüklerinde hepsi bu kayıtlarda akrabalarının isimlerini arayacaklar. Umduklarından daha sıcak bir ilgiyle karşılaşan ve geçmişlerine dair en önemli belgeyi alan ekip bu kez belediye başkanını ziyarete gidiyor. Değerli armağan verme sırası Grebene Belediye Başkan Yardımcısı Kostas Kanavas'ta. Masaya konan bu defterde bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren Grebene'den göç eden Türklerin listesi bulunuyor. Aynı heyecan ve hüzün bu kez belediye başkanlığında yaşanıyor.
Kaç yaşında gitti? Kim gitti? Nereye gitti? Köyler var canım. İşte bulduk şeyi Hasan Dede'yi.
Her iki ziyaret ve resmi görevlilerin gösterdiği yakın ilgi aslında iki ülke arasında betondan bir engel gibi örülen duvarın iyi niyet ve yardımlaşmayla ne kadar kolay yıkılabildiğini kanıtlıyor. Karşılık beklemeden iyi niyetle yapılan bu yardım mübadillerin yüzlerini bir kez daha güldürüyor. Kuşkular tamamen siliniyor. Bu defterin bir kopyası da ekibe teslim ediliyor. Mübadiller Yunanistan'da seksen yıl öncesinin izlerini sürmeye devam ediyorlar. Sırada gezinin son durağı Krifçe Köyü var. Burada herkesin amacıysa aynı. Atalarının yaşadığı evleri görmek, köyün bugünkü sakinlerinden tanıdık birilerini bulup bildiklerini, hatırladıklarını öğrenmek. Belki de içlerinden biri küçükken oyun oynadığı Rum arkadaşlarına, komşularına rastlayacak. Ya da bir başkası dedesinin yaptırdığı çeşmeyi, evi görecek. Krifçe yolu geniş ovaların, tarlaların arasından geçiyor. Çevrede yemyeşil bir alana yayılmış evler var. Krifçe'ye yaklaştıkça heyecan artıyor. Köyün girişine gelindiğinde aynı heyecanın Krifçe'de de yaşandığı görülüyor. Ellerinde çiçeklerle grubu bekleyen kadınlar otobüsü durduruyorlar.
Ορίστε.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ορίστε.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Εσάς περιμένουμε.
Τι κάνετε, καλά είστε; Καλά, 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 καλά.
Καλά είστε, καλώς ορίσατε.
Mübadillerin Krifçe'yi ziyaret edeceklerini televizyondaki haberlerden öğrenen Rum kadınlar gelenlere hem çiçek veriyorlar hem de diğer köylülerin kahvehanede beklediğini söylüyorlar.
Ve esas karşılama kahvehaneye gelince başlıyor. Türkiye'den gelenlerle Krifçeliler birbirlerini sanki çok önceden tanıyan ve uzun süreden beri ayrı kalmış dostlar, komşular gibi kucaklaşıyorlar. Adeta hasret gideriyorlar.
Tabii, tabii biraz oturacağız. Oturun.
Yarı Türkçe, yarı Rumca yapılan bu güzel sohbet kısa süre içinde masalardan taşıyor ve misafirlere ikram edilen çay kahve ile birlikte adeta tüm köye yayılıyor. Bugün Krifçe'de yaşayan Rumların çoğu Anadolu'dan göç etmiş mübadiller ve onların soyundan gelenler. Bazıları Türkçeyi çocuklarına, hatta torunlarına bile öğretmişler. Tabi zaman içinde Türkçeleri körelmiş. Yine de dilin yeterli olmadığı yerlerde bakışlar, gülümsemeler ve sarılmalar devreye giriyor. Mübadil grup geçmişin izlerini bulmak konusunda kendilerine yardım edecek birilerini arıyor. Herkese sorular soruluyor. Fehmi Yılmaz da hatırladığı Rumca kelimeleri kullanarak çevresinde toplananlardan yardım istiyor. Amacı üç yaşında ailecek terk ettikleri evlerini bulmak. Tabii hala duruyorsa.
Θα σε πάμε, παππού, θα σε πάω εγώ, θα σε πάω εγώ. Εγώ κατάλαβα που είναι.
Bu arada Yunan medyası yıllar sonra topraklarına dönen bu insanların heyecanını yerinde görüntülemeye çalışıyor. Mikrofonlar yine Fehmi Yılmaz'a uzatılıyor.
Πάω εγώ εκεί πέρα.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi, onu soruyorlar.
Πώς αισθάνεστε;
Δεν μπορώ, λέει, να σας το εξηγήσω σε τι κατάσταση βρίσκομαι.
Fehmi Yılmaz Krifçe'de doğmuş. Doğduğu eve dair hatırladığı tek şey üç yaşındayken içine düştüğü kuyu. Evlerinin yerini hatırlayamıyor. Köylüler eski hiçbir binanın ayakta kalmadığını, İkinci Dünya Savaşı'ndaki Alman işgali sırasında ve bin dokuz yüz doksan beş yılındaki depremde çoğunun yıkıldığını söylüyorlar. Savaşa direnen birkaç bina ise yeni sahipleri tarafından yıkılmış ve yerlerine yenileri yapılmış. Ama en azından arsaları ve evlerin bahçelerini bulmak mümkün. Bu yüzden tüm köy Fehmi Yılmaz'ın doğduğu yeri bulmak için seferber oluyor. Türklerin yaşadığı yıllara tanıklık etmiş köyün en yaşlı kişilerine danışılıyor.
Bravo bre, bravo.
Πόσα χρόνια?
Όχι, δεν είναι τίποτα για σένα εκείνο, όχι, όχι.
Köyün yaşlılarından biri Fehmi Yılmaz'ın doğduğu yerin eskiden Şevket diye bilinen ve köyde çok iyi tanınan bir Türk'ün arazisinin yanında olabileceğini söylüyor ve Şevket'in arazisini tarif ediyor. Fehmi Yılmaz ve ailesi heyecan içinde tarif edilen yere doğru yürüyorlar. Köyün içinden geçen ana caddenin hemen yanındaki araziyi buluyorlar. Üzerinde yeni evlerin inşası devam ediyor. Bu araziden hareketle aşağı yukarı yirmi metrekarelik alan içinde bir kuyu olup olmadığı araştırılıyor. Çünkü çocukken içine düşülen su kuyusu eldeki tek ipucu.
yirmi yirmi beş metre kadar ileride bir bahçede eskiden kalma fakat hala kullanılan bir su kuyusu olduğu söyleniyor. Fehmi Yılmaz iyice umutlanıyor. Köylülerin verdiği tarif babasının ölmeden önce anlattıklarıyla da örtüşüyor.
Şimdi şöyle düşündüm. Onların, onlar da iki kardeşti. İki tane evleri vardı. Bizim orada da üç tane ev vardı. Ki aradaki parselleri şey yaptım şöyle. Aşağı yukarı denk geliyor. E, kuyu da bulunca en büyük şeyim kuyudur. Şahidim. Oraya düşmüşüm. Oradaki o Şevket'in dedikleri ev var ya, orada birisi gelmiş beni çıkarmış. Onun oğul, oğluyla beraber oynuyormuşuz orada. Oyla o şimdiki gibi onlar tabii betonlu falan yaptılar ya. O zaman tahtalılar. Böyle dönerken oynaşırken dengemi kaybetmişim, düşmüşüm.
Yeter ki. Biraz geri değil.
Ve nihayet kuyu bulunuyor. Fehmi Yılmaz heyecandan ve sevinçten ne yapacağını bilemiyor. Bu yaşlı insan ölmeden önce doğduğu yeri bir kez daha gördüğü için çok mutlu.
İşte Allah nasip etti, geldim, gezdim, gittim, gördüm. Artık bunun etkisi tahmin ederim bir ay falan kendimi atamam yani.
Babasının anlattığı o eski evden ve bahçeden geriye hiçbir şey kalmamış olsa da hiç değişmeyen tek bir şey var: toprak. Fehmi Yılmaz anasının babasının mezarlarına götürmek üzere doğup büyüdükleri ve terk ettikleri yerin toprağından birkaç avuç alıp bir torbaya dolduruyor. Köklerinin dikili kaldığı toprak onun avuçlarına hiç de yabancı değil.
Toprağı aldım götürüp annemin babamın mezarının üstüne serpeceğim. Su da aldım kuyudan. Onları da götürüp mezarlarına dökeceğim. O anda işte babamın, anamın izlediği, iz, gittiği, geldiği, yürüdüğü yerleri hepsi göz önüne getirdim. Sanki orada şu anda yürüyorlarmış gibi.
Kurutacak belki kışa.
Bahçeler ufacık ama o kadar güzel.
Krifçe'de geçirilen birkaç saat içinde başka izlere de rastlanıyor. Atilla Karaelmaz büyük dedesinin yaptırdığı çeşmeyi buluyor. Hayrullah İbrahim tarafından hayrat olarak inşa edilmiş çeşme, mübadele sonrasında Krifçe'ye yerleşen Rumlar tarafından bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar kullanılmış. Fakat çeşme bin dokuz yüz doksan beşteki depremde yıkılmış. Köylüler orijinal taşlarını kullanarak çeşmeyi tekrar inşa etmişler.
Yeri ve şekli değişmiş fakat hala geçmişten izler taşıyor. Eski su olukları aynen korunmuş. İki oluğun birinde Rumca, diğerinde Osmanlıca Hayrullah İbrahim'in adı yazıyor. Şimdilerde suyu akmasa da bu çeşme mübadeleden seksen yıl sonra Krifçe'de Türklerden geriye kalan tek eser, tek anı.